Merhabalar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Balık ve yükselen balıklar için Aralık ayının ilk 15 gününde neler yaşayacaklarına hep birlikte bakacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı da yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasında ulaşabilirler. Yıldızname baktırmak isteyenler Instagram'dan ve TikTok'tan @damlanur_medyum sayfasından ulaşabilirler arkadaşlar. Balık burcu bu dönem çift kısmetli olacak. Hayatlarına girecek iki kişiyle birlikte hayatının belki de en büyük seçimini yapabilirler ama bu dönem ne olursa olsun hem maddi anlamda hem de manevi anlamda çift kısmetli olacakları bir dönemi işaret ediyor. Gündeminizde taşınma yok ama birdenbire taşınma işlemleri çıkacak. Ev değişikliği veya yer değişikliği olarak gözüküyor bu. Biraz zoraki bir durum olacak. Bu telaş sizi biraz yıpratabilir, duygusal anlamda sıkıntıya sokabilir. Yeni yere alışma konusunda veya çıkma, ayrılma konusunda sıkıntılar yaşayabilirsiniz ama kısa sürede atlatacaksınız. Hanenizin içerisinde bir ay doğmuş gibi şeklinde gözüküyor burada. Bu ayla birlikte olmaz dediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi, hayallerinizin kavuşma adına bir adım daha yaklaştığınızı öğrenmeniz, hatta gerçekleştireceğinize çok yakın olmanız sizi mutlu edecek gözüküyor. 7 rakamı Aralık ayının sizin için çok önemli tarihlerinden birisi olacak. 11 rakamı yine önemli bir tarih ve 11 rakamında şöyle bir şey, ikili ilişkiler anlamında bekar olan balık burçları için aşk anlamına geliyor. Evli olan balık burçları içinse bebek veya mutluluklarını daha da büyütecek bir haberin sevinci onları bekliyor olacak. 7 rakamında nankörlük yapan bir kişinin sizin hayatınızdan kendi elleriyle ayaklarıyla çıktığını göreceksiniz. Niye böyle bir şey söylüyoruz? Çünkü size nankörlük yaptığını itiraf edip ondan sonra gidecek bu kişi. Ben senin bu yaptığın iyilikleri hak etmiyorum. Ben senin arkandan böyle böyle şeyler yaptım. O yüzden ben senin iyiliğin karşısında eziliyorum. Balık burçlarının o duygusal tarafına geldiğinizde şöyle bir durum var. Bu insan bana bunu neden yaptı? Ben bunu hak edecek ne yaptım sorusuna takılmayın arkadaşlar. Şimdi ben sizlerle birebir sohbet ettiğimde de ya da baktığımızda da bunu söylüyorum. İnsanlar fıtratı gereği yapacağı nankörlüğü veya ihaneti her halükarda yapıyorlar.
Bu sizin hatanız değildir. İnsanların yaratılışı gereğidir. O yüzden burada kendinize de hata aramak yerine siz de nasıl ki yaratılışınız gereği insanlara iyilik yapmak, merhamet duygusu, dürüstlük konusunda devam ediyorsanız, bu sizin karakteriniz, nasıl değiştiremiyorsanız onların da ihanet etmek karakteri, onlar da kendisini değiştiremez. Diyorlar ya hani can çıkmayınca huy çıkmaz. Bu böyle bir durum. O yüzden burada kendinizi suçlamak yerine kendinizle barışmayı tercih etmelisiniz ki bu dönem en azından bu konularda kafanız rahat olsun. Evinize girecek bir büyük bir de küçük boyutlarda eşya olacak. 2 rakamında, hatta 12 rakamında özellikle bu eşyaların girişi gözüküyor. Geçmişte kan bağınızdan olan bir kişinin size düşmanlık beslediği, sizin sıkıntıya sokan, hayatınızdaki en büyük travmaları yaşatan bir kişiyle bir yüzleşmeniz veya böyle bir kişinin size yaptıklarının bedelini ödediğini duyacaksınız. Biraz ağır bir süreç olacak bu dönem sizin için. Aralığın ortasına doğru özellikle 12 rakamı gözüktüğü için söylüyorum. Şöyle bir şey, bu sizin verdiğiniz hesaplar veya yaptığınız olaylar her neyse, nasıl ki canınızı acıtıyorsa bu durum, başkalarının da sizin üzerinizdeki hakları veya onun üzerindeki sizin hakkınızdan dolayı onun da canı acıyacaktır. Karma dediğimiz şey burada birebir yaşayacağınız için illa gözle görmeniz gerekmiyor ama size yaptıklarının bedelini ödediğini birebir duyacaksınız. Birebir söyleyecekler size. Hani diyeceksiniz ki ya oh deme şansınız yok. Balıkların hiç oh dediğini duyamazsınız ama bir kalp kırıklığınızın en azından biraz uçup gittiğini göreceksiniz. Biraz duygusal bir zamanlar diliminden geçeceğiz balıklar olarak. Bu balıkların geçmişle bir bağlantılı yine bir telefon görüşmesi olacak. Uzun zamandır görüşmediği bir kişiyle. Bu görüşme büyük bir balığın bir kısmetin hanesine girmesini sağlayacak ama bunu sağlarken de kan bağındaki olan kişilerin de nazarını üzerine çekecek. Bu dönem nazarla biraz imtihanınız olacak. Arkasından yine bir balık girişiniz var ama bu balık geldiği gibi gidecek. Sanki bir ani çıkan bir ödeme veya birdenbire ortaya çıkan zamansız bir işinizin ödemesi olarak gözüküyor arkadaşlar. İkili ilişkiler anlamında çok güzel duygusal paylaşımlarınız var. Bu paylaşımlar özellikle sevgili eş anlamında sizin balıkların hem bekarı hem de evlisi için güzel gelişmeler gösteriyor. Kısa bir tatil, kısa bir mola, belki günübirlik bir yerlere gidip gelme konusunda ikinizin de buna ihtiyacı olduğunu, sanki biraz o sıkıntıların içerisinden kaçacak bir mola verecek yer bulacaksınız kendinize.
Bunu uzun zamandır beri planlamıyorsunuz. Ani gelişecek olan bir olay ama uzun zamandan beri bu konuda ihtiyacınız olduğunu biliyorsunuz. Arkadaşlar, geçmiş ve gelecekle arasında bağlantı kurup duruyorsunuz. Yani geçmişte bunlar yaşadım, gelecekte de yaşar mıyım kaygısını çok fazla çekeceksiniz Aralık ayında. Bu geçmişte size yapılan sıkıntıların, verilen sıkıntıların karmasını ödeyen kişileri de duyacaksınız. Bunları tekrardan yaşar mıyım, bu insan bana zarar verir mi sorusunu da soracaksınız. Önümüzdeki dönem ben bunları yaşıyorum, benim çocuklarım da yaşayacak mı korkusunu da içinizde hissedeceksiniz. O yüzden bu dönem belki de o kafanızın içinde çok fazlasıyla ses duyabilirsiniz. Yani birden fazla ses duyabilirsiniz. Kendinizle çeliştiğiniz zamanlar olabilir. Bu karmaşık dönemi sakin ve dingin canla atlatmaya çalışın. Bunu neden söylüyorum? Yani her şeyi kontrol edemezsiniz. Hayat zaten sizin tahmin ettiklerinizle sizin yaşadıklarınız arasında değişen bir durumdur. O yüzden her şeyi kontrol etme çabanızdan, o duygusal olarak o sıkıntılarınızı hissetmemek için kontrol elinize alma çabanızdan bir vazgeçeceksiniz. Mantıksal hareket ettiğiniz zamanlarda zaten bu konuları birebir aşıyorsunuz ama duygusallığınızı da dışarıya göstermemek için aşırı kontrolcü oluyorsunuz. Bu dönemde de en çok hatayı yapıyorsunuz. Kontrol etmek yerine gelen derdi veya sıkıntıyı nasıl baş ederim, nasıl çözerim kısmına odaklandığınızda daha kolay çözümler buluyorsunuz. Bu yönünüzü bildiğiniz halde de yine de kontrol etme çabanızdan da vazgeçmiyorsunuz. 3 rakamı veya 13 rakamında yine bir sihirli lamba gibi bir durum var. Şöyle bir şey. Olmaz dediğiniz bir şey, bir dileğinizin gerçekleşmesi. Yani bunun olması için neredeyse iki dünyanın bir araya gelmesi gerekir dediğiniz bir şeyin gerçekleşeceği haberini alacaksınız. Size bir zaman verilecek, şu tarihlerde şurada görüşme yapalım ya da şunu şu tarihte elinize geçecek diye bir haber alacaksınız. Bu haberden dolayı şaşkın, yani beni kandırıyorlar mı veya bana oyun mu yapıyorlar diye düşünebilirsiniz ama böyle bir durum yok. Aksine bu olay gerçekleşecek gözüküyor. İsminin içerisinde E harfi olan bir kişiden bir çiçek. Bu çiçek yani birebir sevgililer anlamındaki çiçeklerin dışında, sevgilinizin isminde E harfi varsa bu da gerçekleşebilir. O ayrı bir şey ama umutlarınızı yeşertecek bir haber alacaksınız. Güzel, size müjdeli haberler verecek bir E ismi var arkadaşlar.
Kısa bir yolculuk diyeceğim ama bu yolculuk uçak yolculuğu olacak. Böyle bir yere gidiş gelişiniz olacak ve burayla ilgili iş bağlantınız olacak. Bu dönem kendi işi olan balıkların çok büyük bir ihale veya çok büyük bir iş anlaşması yapması var. Kendi işinde çalışmayan bir balık burcuysanız bu yolculukla birlikte şirketinizden, yani yaptığınız görüşmelerden sonra büyük bir prim almanız da söz konusu arkadaşlar, yaptığınız başarıdan dolayı. Hanenizden çıkacak küçük bir eşya sanki üzerinizden büyük bir yükün kalkmasını sağlayacak. Yine hanenize girdireceğiniz biraz eşya değişimi gözüküyor. 5 rakamında alacağınız bir eşyayla da yüzünüzü güldürecek bir durum söz konusu. Yani hayallerinizin bir kısmını gerçekleştiriyor gözüküyorsunuz. Evet, balık ve yükselen balıklar için geldik son burcumuza. 1 Aralık'ta Damlanur Medyum'un size bir sürprizi var. Onun için tekrardan karşınızda olacağım. Kısa bir video ile tekrar görüşeceğiz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bazen çok acımasız eleştirileriniz de oluyor ama sizi her halükarda seviyorum. Dışarıdan gelecek iki tane haber sizin gündeminizi çok mutlu edecek haberler içeriyor bunlar. Hanenizin içerisinde bir hastanın iyileşeceği haberini alacaksınız. Uzun zamandan beri sıkıntı yaşayan bir hastanın iyileşeceğini. Bu kendiniz de olabilirsiniz. Rahatsızlığınızla ilgili bir tedavi süreciniz başlayacak. Çift kısmetlisiniz diyorum ya bu dönem balıklar. Evet, ne yaşarsanız yaşayın bazı şeyleri çift katıyla yaşayacaksınız. Derdi de mutluluğu da. Yani gelen her neyse bu dönemde size çift vaziyette gelecek. İki ayrı oda, iki ayrı hane, yani iki ayrı şehirde zaman zaman bulunmak zorunda kalıp evi bölmek durumunda da kalabilirsiniz. Veya 6 ay burada 6 ay orada yaşamak gibi bir seçeneğiniz de olabilir. Bu her neyse de bu konuda da şanslı olacağınız bir süreciniz var. Uzun zamandır beri görmediğiniz, çok özlemini çektiğiniz bir kişiyle kavuşmanız var. Bu kişiden alacağınız büyük bir kısmetiniz var. Bir de kutu içerisinde hediyeniz gözüküyor. 3 tane ayrı yerden gelecek haber sizi mutlu edecek. Hanenizin içerisini artık koruma altına almışsınız. Dışarıdan gelecek bir tane tehlike var ama onu da bertaraf etmeyi başaracaksınız gözüküyor. Hiç beklemediğiniz yerden bir haber gözüküyor. Evet, nazarınız kapınızda ama artık eskisi kadar sizi etkilemiyor gözüküyor. İki tane dileğiniz var bu dönem. Bekleyip askıya alacağınız, sonunu görelim dediğiniz olayların kısa sürede hayatınıza girip sizi mutlu edeceği anlamına geliyor.
Evet, balık ve yükselen balıkların Aralık ayının ilk 15 günü neler yaşayabileceğine birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.